Records I snap. Snap.
Blue Monster kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Furkan, bugün sizlerle birlikte Modlu Survivor'ın kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ben yanlışlıkla save dosyasını silmişim. Onun için evi tekrardan dekore ettim işte. Ama yedek bir save dosyası vardı.
You know what I mean? Oriental poison.
Kalmış. Burada bir şey yok arkadaşlar.
Oriental poison.
Ee, chestler düzenli mi? Chestlerde biraz sorun var arkadaşlar. on tane golden apple'ımız duruyor. Şu ençlik apple bizim diyor arkadaşlar. Onu ben video dışında game mode'dan almıştım arkadaşlar. Onun için yapacak bir şey yok. Buraya garaj kapısı koydum arkadaşlar. Çok da şık durdu, böyle özel durdu. Buraya şeyler koydum işte arkadaşlar. Şunları atmak için yerler koydum. Neyse arkadaşlar, şuraya işte green arrow'umuzu koyacağız arkadaşlar. Ha, ben buraya çam ağacı dikmiştim. O büyümüş olmalı, bir dakika. Şöyle yapalım. Düş lan sen de. Tamam, onları ellemeyelim. Onlar orada kalsın. İşte böyle yerler yaptım arkadaşlar. Hemen şuradan geçelim. Hop. Şöyle bir daha dokundumuz. Tamam arkadaşlar, güzel. Hemen yukarı çıkalım. Arkadaşlar bu bölüm ne yapacağız? Evet arkadaşlar. Green Arrow olacağız sonunda. Benim atım nerede? At gel buraya. Bu değil lan. Sen gel. Arkadaşlar kuleler falan, bastığımız kuleler e, tekrardan oluşmuş. Yani nasıl oluşmuş? E, save dosyası silindiği için. Şuradaki lav hala duruyor ama şu kule de duruyor. Yani kuleye tekrardan gireceğiz. Bir dakika. Arkadaşlar C'ye basalım. Şöyle hop bir iki. Ne, gündüz olduğu için örümcek zarar vermiyor. Vermiyor mu? Fena zarar veriyor arkadaşlar. Sadece geçemiyor, o kadar. Beni ilgilendirmez. Ben alır giderim. Ee, burada ne var? İskeleton babuş var. Arkadaşlar ben şunların oklarını kullanamıyorum. İskelet olup denedim mi de öyle game mode'dan aldım onun okunu falan. Denedim onu. Aa, keşke gelmeden yapsaydık ya. Arkadaşlar chest yapacaktım. Ne chest ya? Çanta yapacaktım. Unuttum. Yapmayı neyse. Ee, sen de öl. Hemen J'ye basalım. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Bastığımız kuleyi bir daha basacağız. Hop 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 hop. Arkadaşlar güçlüyüz yani ya. Bir şey yapamazlar bize. Zırhımız full olduğu için sadece zarar verebilirler.
Bir de en çatlı altın seti vardı arkadaşlar. Neyse kestik. Arkadaşlar yılbaşına özel Hontlas gelecek biliyorsunuz. O öyle değil, H ile söyleniyor. İşte o gelecek. Ee, nasıl olacak arkadaşlar? Güzel olacağını düşünüyorum böyle. P V P değil arkadaşlar. Botlara karşı atacağız. Botlara karşı V S atacağız yani. Çok güzel olacağını düşünüyorum. Çok action'lı geçecek. Spoiler verdim bu arada. Arkadaşlar Hunger Games videoları da gelebilir ama Hunger Games'te işte M C S G'den banlı uçar. İşte M C S G'nin bokluğu arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şunu. Arkadaşlar bu arada diğer videoya baktım nelerim var nelerim yok diye. Ona göre aldım bazı itemleri. Mesela elmas kılıcı ona göre aldım. Bir de Flint Steel aldım. Başka da bir şey almadım. Oltayı alırım. Şunu da alalım. Belki işimize yarar. Okları alalım da arkadaşlar işimize yarayabilir. Şu tavuk yumurtasını yiyelim. Arkadaşlar işte böyle e, takılalım biraz. Green Arrow'u alalım da bir rahat edelim artık. Ya oha oha oha. Yanın lan caniler. Arkadaşlar bunlar ne böyle ya? Arkadaşlar şapkalarımız da gitmiş işte. Wither şapkamız vardı mis gibi. Gitmiş arkadaşlar. İşte onu nasıl yapacağız bilmiyorum. Wither de çok yakışıyordu bize. Ee, bakayım barut var. Çanta şeyini alalım. Deri yani. Çanta yapacağım için aklımda kalmış. Hemen geçelim şöyle. Aha, zehirli örümcekler geldi. Mağara örümceği mi artık ne bilmiyorum. Öl lan artık. Gel gel gel. Sen de öl. Arkadaşlar kaç puan kaldı? Ee, az bir şey kaldı. yüz elli puan mı ne lazım artık? Yo. iki yüz elli puan lazım. Arkadaşlar buraya ne olmuş böyle? Chest'ten dışarı fırlamış itemler. Hepsini alacağım. Arkadaşlar sonra düzenlerim işte ben. Öl lan artık. Şu ruh kumunu da istemiyorum ya. Bunun altına buz koyunca daha da pis olur. Şurada bir şey var. Hop. Hop. Kemik tozunu almasaydık keşke. Neyse orada bir tane yılbaşı ağacı ekmiştim arkadaşlar ben. Ee, süs olsun diye. Süs niyetine. İskeleti kır. Zombi kırmasak mı ki? Point kasar. Aslında arkadaşlar. Evet, Wither alttan patlatmaya başladı bile bizi. Oha.
Arkadaşlar ölmüyoruz. Çok güzel bir şey. Öleceğiz lan, öleceğiz lan, yan yan. Ve arkadaşlar bir golem bizi kesti. Wither aklıma takıldı. Ana sildim lan. Aa, keşke yatsaydım ya, bakmadım gece mi gündüz mü diye. Bir daha çıkmayın lan siz dışarı. Şöyle bunlar da böyle takılsın. Bakayım alacak var mı? Şunu alayım, bırakılacaklar bırakayım şöyle şunu şunu şunu. İsmetik kalsın. Atımıza isim veririz belki. Işık tozu kalsın. Ee, müzik diski git, kafa git, A git. Sen de git. Bu ne? Tiger iki diyor. Hadi bunu takalım biraz da. Arkadaşlar bu nereden çıktı bu arada? Mağara örümceği şey mi? Aynen. Kır. Arkadaşlar hastayım bu arada. Boğazım ağrıyor. Fazla konuşamıyorum. Ee, bakayım. Oha. Y'ye de basamıyorum ki. Heh. Neyse onlar üstte kalsın. Biz gidelim. Golemimizi keselim. Oku ver. Keşke Golden Apple alsaydık. Başka bir kat var mı? Aynen bir kat daha var. Bakayım buradan vurabilir miyiz? Allah Allah. Suya saplanıyor. Aslında oraya gitmesi lazım oku. Şunu da altın elmas zırhı alırsak. Aynen aldık. Çok daha rahat. Arkadaşlar gitmiyor. Oradan gelemiyorum ben. Şaka yaptım ama şey. Çıkardı sese bak ya. Ya hayır ya. Kaçayım dedim arkadaşlar. Öldük. Arkadaşlar şurada Golden Apple'ı yiyeceğim artık. Ee, kalmış işte, onu yiyeyim arkadaşlar. İzniniz varsa yiyorum. Şu eşlik Apple'ları da atarım arkadaşlar. Video dışına almıştım. Chunk sorunu var arkadaşlar. Ben bunları videonun dışında açtım. Hatta şurada vardı. Şunu da şöyle sileyim. Dur bir dakika. Golden Apple'ımızı yiyelim. Şöyle iyiyiz. Ee, hemen şöyle tepelenin. Golden Apple yedim lan ben. Tamam.
Şu kafasını oraya doğru yaparsak. Attığı şeyi vurabilsek arkadaşlar daha da iyi olur da. Neyse arkadaşlar biz atımızı almaya gidelim. Niye indim lan ben bu kadar? Atımızı alalım, başka yerlere gidelim. Aa bakın arkadaşlar işte ektiğim ağaç olmuş. Bakalım bundan ne çıkacak. Şunu yukarı at. Ee, değişik bir şey çıktı, at. Ee, başka ne çıkacak? O ne onu bilmiyorum tam. Ee, başka hediye yok sanırım. Ağaç seni keseyim mi? Bekle lan, balta alıp geliyorum, keseceğim seni. Arkadaşlar zil de şuraya güzel oldu, böyle din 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 diye ötüyor. Ee, bakayım. Hatta yatalım gündüz olsun, öyle gidelim biraz. Can kaçmıştım, kulelere bakalım. Hah uyan helal. Gideyim. Ata da yeni zırhını vereyim. Evet. Bir dakika in aşağı. İki aşağı in. Hop. Ee, şu isim arkadaşlar, ismi siz belirleyin yani. Yorumun altına atın ne olmak istiyorsa. Evet, şunu ver. Şu kalsın, şunu at, şunu at, şunu şunu at. Hatta oltayı ver. Şunu at, şunu şunu at, şunu at. Şunu at. Tamam güzel. Arkadaşlar burası da güzel oldu yani. Buraya geleceğiz bunu hop. Dur olmadı. Bekleyin. Böyle atınca point gelecek arkadaşlar. Onlardan uzak duralım. Şöyle kapanıyor arkadaşlar. Hemen çıkalım. Çanta yapacaktık arkadaşlar biz. Ee, nerede bizim deri? Deri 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 deri. Ben de bakan köylerdenim arkadaşlar. Bakıyorum göremiyorum. Ee, burada değildir. Aynen burada sekiz tane derimiz var. Şöyle bir yaparsak. Aynen arkadaşlar. Çantamızı yaptık. Ee, şunu atayım. Şunu atayım. Başka atılacak bir şey yok. Arkadaşlar işte çantamızı da yaptık. Şu an küçük ama onu ileride büyüteceğiz. Nasıl olacak? Yenisini yapacağız yani. Ay, şunu kesecektik. Neyse arkadaşlar biz şöyle gidelim. Acıkıyoruz. Atımızı alalım. Yeni zırhını alalım. Şu en son golemi de Green Arrow olduktan sonra geliriz. Arkadaşlar bu bölüm Green Arrow olacağız yani. Ama burada benim atım vardı. Nereye gitti? Ha, aynen buraya gelmiş. Ee, şunu çıkar. Arkadaşlar ata da zırhını verdik. Böyle elmas zırh oldu. Neyse gidelim arkadaşlar. Bakayım kuleler nerede. Ee, şurada bir tane var. T P'lensek bir şey olur mu ki? Aynen at gelmiyormuş. Neyse at orada kalsın, ben onu alırım bir ara. Ee, bakayım şöyle ilk kat ne?
Arkadaşlar piksel hayat geldi yani şapka. Elmas kazma kafanızda kırılmış gibi bir şekilde gelmiş. Öl bakayım. Ee, burada alınacak bir şey yok. Güzel bakalım, Tiger bir çıktı sanırım. Güzel bakalım, bunda meşaleyi alalım. Oy oy oy. Sakin sakin sakin. Şu mağara örümceğini hiç sevmiyorum ya. Bir de zehir veriyor ya arkadaşlar. O çok sıkıcı oluyor. Videoyu başlatalı on üç dakika olmuş. Ee, arkadaşlar olmamız lazım. Yarım saatlik bir video olacak şimdi. Olana kadar devam edeceğim. İşte ben full'e basarım böyle. Biraz kasarım. Kastığım anda da başlatırım işte. Alacağım an başlatırım belki. Devam ettiririm. Ya da hızlandırabilirim. Ama hızlandırma yapmam büyük ihtimalle. Durdur açarım. Aynen bu kat zombi katı. Çok zevkli. <laughs> Neyse zevk bırakalım, hemen kıralım şunu. Öl lan. Golemleri keseceğiz inşallah arkadaşlar. Şu Green Arrow'u bir alalım. Ee, bin üç yüz elli lazımdı. bin üç yüz elli aynen arkadaşlar. iki yüz point lazım. iki yüz de biraz zor ya. Oy, oy, oy. Oğlum sakin gelin lan. Arkadaşlar bunlar bizi ne yaptı böyle? Ha, işimize yarayan bir şey yok. Bir dakika arkadaşlar. Hı. Şunu, şunu şunları ver bari. C'ye bas. Bu ne? Bir driver'ın silahı. Driver'ı hayatta yapmam arkadaşlar. Squeezer çıktı. Bir tane Golden Apple yiyelim. Katımıza devam edelim. Oo. Gene bir sürü örümceğin katı. Arkadaşlar merdivene denk geldi, yoksa normalde yapacak. Arkadaşlar bir şey vuruyor bize. Aa, yanımda iskelet varmış arkadaşlar. Kusura bakmayın görmedim. Hemen neyse. Şunu kıralım. İnşallah güzel bir video olur. Sesim de iyi geliyordur. Mikrofon çünkü dibimde duruyor ama bilmiyorum, belki az geliyor olabilir.
Sen kime okluyorsun lan? Sen kime okluyorsun? İyi aşağıda gitti. Arkadaşlar o ne attı öyle ok? Zehirledi bizi. Uzaklaş. Tam o da gitti. Tamam alttan daha aldık. Bir dakika şimdi. Gereksiz itemleri atacağım da. Oha bir altmış dörtlük şeyimiz olmuş. Şu toprağı. Hop kapat. Tamam güzel, şunu alalım bir. Şunu şöyle yukarı atalım. Şuna şuna. Şuna şuna. Oğlum bir huzur yok mu lan? Oo oo oo. Kastı da aynı arkadaşlar, lag girdi. Arkadaşlar yakılmıyor ya, Allah Allah. Ha yaktım. Dayın da örümcekle iskelet kapışıyordu ama ben izin vermedim, ikisini de öldürdüm. Arkadaşlar enchant table yapabiliriz. Enchant basabiliriz itemlerimizi ama ileride. Son kata geldik. Birazdan golem patlayacak üstümüze. Bir dakika arkadaşlar. Şunu at bir ya. Lan açıl lan lan açıl. Düş lan aşağı. Kusura bakmayın arkadaşlar. Chest'i açacaktım. İçindekileri alıp atlayacaktım ama olmadı. Bir dakika şuraya bir çek. Düş lan aşağı sen. Sen kim artist yapıyorsun? Arkadaşlar chest'e bakılmıyor ya. Kıracağım ben bu chest'i. Arkadaşlar golem yanmıyor. Onu da öğrendik. Hayır var ya. Bir dakika arkadaşlar. Şunu sileyim şöyle. Neyse arkadaşlar gidelim şöyle. Arkadaşlar o patladı patladı gel. Taktik yapacağım şimdi. Patla Ölür müyüm ben? Oo, daha çok katı. Oyun normalde olmasına rağmen canımız düşmüyor. Güzel bir şey. Aynen burada su varmış. Arkadaşlar bu ne? İlk defa görüyorum böyle bir şey. Evet. Değişik yani. Neyse biz şu golemin işine bakalım da. Bir dakika. Çıkamadım, kusura bakmayın. Gel lan golem. Kaçıncı kattasın? Kuarz bloklar var şurada. Gel lan hadi erkek sen. Arkadaşlar acayip derecede yanıyor şu an. Bir dakika, blok var. İşe yarayacağını sanmıyorum ama az olsa işe yarasın diye. Bir dakika arkadaşlar, şu ateşten şunlara. Aynen bu açı güzel. Buradan artık vuracağız seni. Tamam arkadaşlar, şimdi golemi keseceğiz birazdan. Biraz beklememiz lazım. Hadi golem hadi, ne oldu? Hadi erkekliğini göster. Arkadaşlar taktik budur işte ya. Golem kendi ölümüne hazırladı bana. Oo, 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 ağzıma sıçtı. Arkadaşlar ekipmanlar olmasa var ya biz bitmiştik. Bir dakika şunları alalım. Canı rejenleniyor arkadaşlar. En sevmediğim olay bu. Hadi lan. Öl artık. Koyun kendi, benim için kendini feda etti. Koyun seviliyorsun. Arkadaşlar golemle savaş adını koyacağım bu bölümün adını. yirmi bir dakika olmuş, hala iki kule bastık. Arkadaşlar şu golemi öldüreceğim, videoyu keseceğim. Biraz kule basacağım işte. Golem öl lan artık. Ne güçlü bir şeymiş. Aha ok gitti.
Öl lan, öl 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 öl. Öldü, çok güzel. Diamond'ları al. Kaç. Kaç. Tamam arkadaşlar, golemi kestik şu an. Zor da olsa. Kestik, bir dakika şimdi ne çıktı içinden? Şunu alayım. Bir bakalım bakalım neler çıkacak. Bilmem neler çıktı, bir dakika. Şunu açacağım. İyi, güzel itemler çıktı. Bir dakika. Ee, şunu açacağım. Şunu at. Şunu at. Hatta çantayı ver de çantaya koyayım. Arkadaşlar golemi kestik zor da olsa, şunları at. Bir dakika lan. Kafada iki tane varmış. Neyse. Şimdi M'ye basalım. Şu öldüklerimizin yerini keseyim ben. Ya gözükmesin orada. Evimize T P'lenelim. Ah. Hemen gidelim arkadaşlar. Atla aşağı. Bakalım kaç puan gelecek. Hop. Şu çantadan başka da yok. Arkadaşlar tamı tamına üç yüz elli iki oldu. Hemen gidelim şuradan bizim Arrow'umuzu alalım arkadaşlar. Sonunda Arrow'u aldık. Zor da olsa Arrow'u aldık arkadaşlar. Şunları da gideyim atayım şuraya. Güzel arkadaşlar, Arrow'da olduk. Çok güzel oldu. E, Arrow'un şeyini var. İşte arkadaşlar Arrow olduk. Kaç okumuz var? beş okumuz var. Arkadaşlar böyle Arrow'un değişik şeyleri var böyle. Ama biz genellikle çekmeyi kullanacağız. Çok güzel bir şey ya. Arkadaşlar Arrow'u aldık. Neyse, bir bölümümüzün daha sonuna gelelim. Diğer bölümlerde, diğer oyunlarda görüşmek üzere. Bay bay.
Do you know what I mean? Oriental poison. Up, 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 Oriental poison.